Hassas ciltler için 3 favori toniğimden bahsedeceğim. The Fair markasının multivitamin jel toniği benim geçen sene keşfettiğim ve bayıldığım bir ürün oldu. Ürünün içerik ve formülasyonu Kore'de, ambalajlaması Türkiye'de yapılıyor. Gerçekten çok yenilikçi bir tonik. Kime önerdiysem çok memnun kaldı. Ürün jel yapıda olup cildinize uyguladığınızda su taneciklerine dönüşüyor ve cildiniz tarafından hemen emiliyor. Asla yapış yapış bir hissiyatı yok. Ürünü cildinize uyguladığınız ilk andan itibaren mükemmel bir ferahlama hissiyatı oluşuyor. Sanki cildinizi soğuk bir suya batırıp çıkarmışçasına mükemmel bir hissiyat. Sabah akşam her içerikle kombinleyebileceğiniz mükemmel bir tonik. %77 oranında kalp yaprağı özü içeren Anua markasının bu toniği. Cildin yağ nem dengesini ayarlama, cilde sağlıklı bir parlaklık verme konusunda gayet başarılı bir tonik. Kuru ciltlere verdiği nem yetersiz gelebilir ama karma yağlı ve hassas ciltler gerçekten bu toniği çok sever. İçerisinde komedojenik bir içerik olmamakla birlikte içerdiği şeker kamışı içeriği sayesinde mikro düzeyde günlük ölü deri bakımını da sağlıyor. Bu sebeple kesinlikle cildi öncelikle bir alıştırmak gerekiyor. Daha sonra günlük kullanımda da rutininizde yer verebilirsiniz. Sintry markasının Green Tea Fresh Toneri. Yine tüm ciltlerin çok sevebileceği bir tonik.